Arkadaşlar merhaba. Yol üstünde Aflak Baba'yı görünce bir uğrayalım dedik. Kırşehir Nevşehir arasında Mucur'u hemen geçince on kilometre ileride eski adı Aflaklı köyünde Aflak Baba'nın türbesindeyiz. Görmüşken tesadüfen de uğrayalım dedik. Aflak Baba kimdir? Ee, meşhur taşıma mezarlarından aslında bir tanesidir. Söylentiye göre bir gecede Gümüşkümbet köyünden buraya geldiği rivayet ediliyor. Bu rivayet doğru mudur? Yüksek bir ihtimalle doğrudur ama efsaneleşmiş bir hikayedir. Şu görmüş olduğunuz dağların arkası Gümüşkümbet köyüdür. Onun arkası da Malya Ovası'dır. Malya Ovası bize neyi hatırlatıyor? Babai isyanının olduğu yerleri hatırlatıyor. Babai isyanı bin iki yüz otuz dokuz. Büyük Türkmenlerin Babai'de, Babailerle beraber Anadolu Selçuklu Ordusu'nun tarafından katledilişinin bir hikayesidir. Bunu ayrıyetten bir videoda anlattım. Selçuklu ordusunun içerisinde büyük bir paralı askerler bulunurdu. Frek askerleri. Bunlardan bir kısmı Eflak, Boğdan, Ukrayna tarafından paralı olarak gelen askerlerdi. Orada bizim Türkmen babaları da öldü. Bu paralı askerlerden de ölenler oldu. Yüksek bir ihtimalle Aflak Baba dediğimiz e, orada öldürülen Selçuklu ordusundaki Eflak beylerinden birisi olabilir yüksek bir ihtimalle. Mezarı da Gümüşkümbet Malya Ovası'nda, bunların birçoğunun mezarı. Bugün bilinmiyor ama işte bu Eflak Baba da zamanla orada değerli biri olabilir, ordu içerisinde mezarı yapılmıştır. Daha sonra Müslüman kimliği büründürülerekten ee, bizim diğer Selçuklu ordusundan veya Türkmen beylerinden gizlenmek maksadıyla da bu sakin bir bölge seçilen bu bölgeye getirilmiş olabilir. Bu bir rivayettir. Yani özetlersek olacak olursak Eflak Baba bin iki yüz otuz dokuz yılındaki Babai isyanında Selçuklu ordusunda paralı asker olarak savaşan beylerden birisi olabilir. Daha sonra halk arasında Müslümanlaştırılaraktan mezarı çeşitli sebeplerden dolayı bu bölgeye kaçırılmış olabilir. Böyle tahmin ediyoruz. Çünkü anlatılan hikayede diyor ki Gümüşkümbet'ten bir gecede sabah uyandığımızda Aflak Baba'nın mezarıyla karşılaştık diyor. Halk arasındaki efsaneleşme şeyi. Yüksek bir ihtimalle benim anlattığım şekildedir. Teşekkür ediyorum, saygılarla.